Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisiniz. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak için tamamen ücretsizdir. Bugün arkadaşlar Yay burcu için iş hayatınızda gelecekte neler bekleyecek? Kartlarımız hangi uyarılar verecek? Hangi durumlara ilgili, olaylarla ilgili hayatınız gerçekleşecek? Onunla ilgili ne söyleyecekler? Evet arkadaşlar, şimdiden başlıyorum. Şu an geçmi, geçmişe bakıyorum. Geçmiş ilgili kartlarımız ne söylüyor? Sevgili e, yay burcular. Evet, bir iş yerinde, bir işinde belki memnun olmadığınızı gösteriyor. Bu işi belki zor bırakmaya e, mecbur kaldınız. Ya bir iş, ya da iş yerinde bir durumu bırakmaya zor, e, zor bir durumu bırakmak için e, zorunda kaldınız. Evet diyor, çünkü bu iş size tam tatmin etmedi diyor. Belki maddi konularda olarak diyor, istediğiniz şeyler tam alamıyordunuz. İstediğiniz kazançlara iste, ulaşamıyordunuz. Onun için e, o iş ilgileri biraz sorunlara, hayal kırıkları, hayal kırıklığı yaşıyordunuz. Bu size, bu iş size yeterli gelmiyordu. Onun için belki iş yerinde size bir destek geldi olabilir. Size bir kişi yaş yaş yaşı ileri bir kadın size destek çıktı olabilir ya da bir fikir verdi olabilir. Ama diyor, önce unuttum ben bu arkadaşlar ne, neden bu işinizde memnun olmadınız? Çünkü siz daha kendinizi daha yüksek pozisyonda görmek belki istediniz. Daha yeterince kadar bu işinde gücü alamıyordunuz. Da bu, bu işini siz belki patron olmak istediniz, bir iş, bir lider olmak istediğiniz olabilir. Evet, iş yerinizde bir kadın size bir destek geldi. Bu mali destek olabilir. Bu dürüst bir kadın, bir yaş, ortalama yaşı, ortalama yaşta bir kadın diyor, bir elli altmış yaşında bir kadın olabilir. O, o sizin anne de olabilir. Size bir destek çıktı olabilir. Yeni planlar üzerinde belki destek çıktı olabilir. Çünkü diyor biz siz bu işini geri bırakarak diyor ya da bir iş iş yerinde bir durumda bir arzulardan vazgeçiyorsunuz ve yeni şeyler üzerinde diyor planlama yaptınız ve onunla için diyor harekete geçtiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi şimdi ilgili kartlarımızı ne söylüyorlar? E, ne, hangi mesajla veriyorlar ona bakıyoruz. Evet arkadaşlar, bir gidiş var, bir zor ayrılık var. Herhalde bir iş yerinde ayrılma olabilir söz konusu. Evet, eskilerde diyor e, eski iş yerine e, geri bırakıyorsunuz ve gelecekte e, daha iyi, daha e, size çok kazanç getirecek e, işini do- fırsatına doğru ilerliyorsunuz. Evet diyor, bu işini zorda zorda e, bırakmak e, bırakıldığınız olabilir. Bıra- bu işini bırakmak e, zorunda kaldığınız olabilir diyor. Ama diyor üzülme çünkü önünüzde diyor daha güzel, daha çok kazanç getirebilecek yeni fırsatlarınızı çık çıkıyor, çıkacak ya da çıktı olabilir. Evet, bu kartımız ne söylüyor? Uzun vadeli planlayarak diyor, e, daha çok çalışarak yeni e, hedeflere doğru ilerliyorsunuz. Evet ve bu kart size diyor siz kara, kararlı olduğunuzu gösteriyor. Çünkü çok sıkı çalış bu hedeflediğiniz şeylerde çok sıkı çalışıyorsunuz ve kararlı e, olduğunuzu diyor gösteriyor. Bu size diyor kendi iş e, kendi işi patronu olabilirsiniz ya da bir tarımla çift e, tarımla ya da çiftçiyle uğraşıp şu olabilirsiniz diyor. Ama diyor şu, her ne iş yapıyorsunuz şu an bu işin mutlaka ödüllendireceksiniz ve takdir edeceksiniz diyor. Evet e, ve bu kartımız ne söylüyor? Eğer iş yerinizde diyor bir anlaşmanız var varsa diyor ve bu ilişki içine diyor dürüst olun diyor. Ve mutlaka sizin bu anlaşmazlık sonucu sizin lehine sonuçlanacak diyor. Anlaşmanız yoksa diyor dürüst olmalısınız diyor. Kendine karşı ve etrafa kişi karşı diyor dürüst olmalısınız. Dürüst olursunuz, adil olursunuz diyor. E, kariyerinizdeki kariyerinizde, işinizde e, iyiye doğru gele, e, değişebilir. Ve diyor kendinizi, gücünüzü farkında olun diyor. Çünkü çok güçlüsünüz diyor. Bütün bu zorlukları üstüne güçlü güçlü geldiniz diyor. Ve yeni işi için, yeni yatırımlar olsun, yeni hedefler için diyor kendinize güvenerek diyor il, e, ileri do- doğru hareket edin diyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu gelecek ilgili kartlarımız ne söylüyorlar?
Şimdi diyor e, gelecekle ilgili diyor bir yeni bir pozisyon, yeni bir girişim diyor sinyali var diyor. Yeni bir yeni bir iş diyor olabilir. Ya da bir kariyerinde yükselmeniz ola, olacak. Ya da alacağınız ileride bir alacağınız bir zam, ikramiye, hep para ödülü <coughs> simgeli olabilir. Bu kadar her iş alakalı konu, her ne konunuz varsa diyor, para konunuz varsa diyor, bu çok iyi bir kart diyor. Ama diyor önünüzde diyor bir iş ilgili diyor bir kararsız kalacaksınız, bir karar veremeyecek. Yani belki yeni bir işiniz önüne çıkacak. Bu iş ilgili çok yeterli bilginiz olmayabilir. Onun için kararsız kalacaksınız. Ama kartımız ne söylüyor? Hala vaktiniz var. O iş alakalı ne öğrenebileceksiniz öğrenin diyor. <coughs> Ve önünüze e, hangi fırsat çıktıysa diyor onu fazla beklemeyin diyor. Mutlu karar verin diyor. İç sesinizi dinleyerek diyor karar verin diyor. Duygularınız diyor mantıklı bir karar verin diyor. Duygularınız diyor yer e, vermeyin diyor. Duygusal karar yap, yapmayın diyor. Evet diyor bu ileride bu kararsızlıktan dolayı diyor bu yeni iş ilgili diyor yeni bir proje ilgili diyor çok fazla endişeye kaygı e, kapılacaksınız. Ama diyor boşunu boşuna yapıyorsunuz bu kaygıları. Çünkü endişeye ve kaygı kapılacak bir durum olmayacak. Evet biraz kararsız kalacaksınız. Biraz sıkılmış gibi kalacak olabilirsiniz. İç sesini dinleyerek, sakin kafayla diyor doğru karar vereceksiniz. Bu e, ve mutlaka diyor yeni işini işinizi e, karar e, kararsız olmayın. Çünkü önünüzde herhangi bir fırsat çıkıyorsa diyor mesela bir iş için diyor yeni iş için belki şehir değiştirmeniz gerekebilir arkadaşlar. Ona güvenin diyor. Evet. <coughs> Ona e, kararsız kalmayın. Çünkü diyor bütün iş alakalı konular ne varsa diyor mutlaka diyor zafer alacaksınız, başarı başaracaksınız diyor. Her türlü zorluklar üstesine zaferle zaferle çıkacaksınız, e, zafer alacaksınız. Bütün zor durumların zafer alacaksınız ve başarılı olacaksınız ve hedeflerinize ulaşacaksınız. Evet, mutlaka bir ödül e, ödüllendireceksiniz. Top, toplum tarafta her ne iş yapacaksınız diyor, takdir edeceksiniz diyor ve güzel bir ödül alacaksınız.
Pozis, e, promosyon olabilir, e, maaşında yükselme olabilir. Bir yerde e, evet her işi e, her ne iş yapacaksınız yapın, bu size güzel kazanç getirecek. Çünkü bu size memnun edecek diyor. Bu memnuniyet kartı size bu işinize parasal konusuna konularda her e, konuda memnun edecek arkadaşlar ve mutlu olacaksınız. Kutlama yapacaksınız ilerideki dönemde. Evet sevgili yay burcu olanlar, inşallah kendinizi iş alakalı konuları inşallah açıklayıcı oldum. İnşallah kendinize ilgili güzel enerji aldınız ve iş yerinizde, iş e, işinizde hep mutlu olursunuz, istediğiniz işini bulursunuz ve güzel para kazanırsınız. Şimdi arkadaşlar melek kartlarımız sizin iş alakalı gelecekte ne söyleyecekler, hangi me e, mesajlar verecekler bakalım. Evet. İş yerinizde gelecekleriniz ne olacak? Evet, yeni bir önünüzde bir yeni bir fırsat çıkacak arkadaşlar. Hayatınız değişecek. Bu önünüze gelen yeni fırsat önünüz diyor, bu eliniz bu fırsatı elinizi almak için çok e, rekabet olacak diyor. Bunu, o iş için biraz çabalamanız gerekir de ilk e, nasıl diyeyim, düzgün planlama yapmanız gerekir. Çünkü bu yeni fırsat çıkarken diyor, size bir arka birileri diyor bir anlaşmazlık söz konusu yaşayabilirsiniz diyor. Çok rakipleriniz olacak. Ama diyor bu e, sizin için yıldız kartı çıktı. Bu kart ne simgeliyor? Evet, mutlaka siz bu durumu, bu bu işinizi kazançlı siz çıkacaksınız diyor. Siz e, bütün e, rakipleri yeneceksiniz ve bu fırsatları sizin eline geçecek. Ama o her ne fırsat önünüze çıktıysa iyi bir planlama ihtiyacı var. Evet diyor, iyi planlama yapın diyor ve kartımız ne söylüyor? Sizin için bu, bu fırsat mutluluk getirecek diyor. Doğru yoldasınız. Onun için çabalayın. O yolda ilerleyin. Şimdi arkadaşlar gelecekte iş ilgili e, hangi pozisyonda olacaksınız?
Arkadaş bakar, bakar mısınız? Ne güzel kartlar çıktı. Yay burçları gelecekten çok güzel iş ilgili çok güzel haberler var. Evet diyor, şu an diyor odaklanın, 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 hedeflerinize odaklanın diyor. O hedeflerinizi başına geçin diyor. Evet diyor, bir bilgi eksikliğiniz varsa diyor mutlaka bir yerine bir tavsiye alın. Bir da, bir danışın diyor. Ama diyor ileri bir dönemde finansal bütün konularınızda iyi haber var. Ee, iyi işi olmayanları için diyor, yeni bir çalışma alanı açılacak diyor. Ee, para konusunda bütün diyor pozitif gelişmeler olacak. Evet diyor ya aldığınız ödüller diyor. Aldığınız para diyor, parayla evet biraz kendinizi rahatlatın diyor. Biraz diyor bir küçük bir kutlama yapın diyor. Bir hayatınıza küçük lüksleri tadınızı çıkartın diyor. Biraz lüks kendinize küçük lükslerine bir tadını çıkartın. Birazcık bir tatile çıkın. Kendinizi çok zor döneme geçmiş olabilir. Onun için rahatlamak için bir tatile çıkın. Evet sevgili yaylar, bugün falımıza sona erdi. İnşallah kendiniz için güzel mesajlar, güzel enerji aldınız ve hayatınızda, işinizde her istediği pozisyon, her, her zaman istediğiniz pozisyonda olursunuz ve her istediğiniz işine sahip olursunuz. Mutlu olun, hoşça kalın.